Herkese selamlar. Haftalık analiz ve değerlendirme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda teknik görünümlerin dışında öncesinde çok önemli bilgiler vereceğim. Mutlaka bunları dinlemenizi tavsiye ederim. Lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi Amerika bir hafta süredir kapalı ve kapalı olmasından kaynaklı veriler gelmiyor. Verilerin gelmemesi de tabii ki özellikle kripto piyasaları gibi riskli varlıklarda artık bir satışa sebep oldu ve bir belirsizlik söz konusu. Şimdi bu belirsizliğin olduğu yerde yatırımcılar panik olabiliyor ve panik olmasının sonrasında kapanmasıyla birlikte yüzde on ikilik bir yükseliş gerçekleşti ve kapanmasının artık devam etmesinden sonra hafif bir satış yemiş durumda. Şimdi bizim Ekim ve Aralık ayında iki kere bir faiz indirimi söz konusu. Öncesinde Powell'ın açıklamalarında bu yıl sadece bir kere faiz indirimi yapacaklarını söylemişti. Ancak gelinen özellikle istihdam verilerindeki düşüklük artık bu faiz indirimlerinde garanti altına almış gibi bir şey. Şimdi Ekim ayında yüzde doksan dörtlük bir beklenti var. Aralıkta ise yüzde seksen bir kadar bir beklenti var. Şimdi beklentiler doğrultusunda piyasa genellikle bize bu beklentileri verir. O yüzden bizim F E D'teki bu iki faiz indirimiyle artık gerçekten piyasada bir para bollaşması söz konusu olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi geçen gün Trump bir açıklama yaptı. Gümrük vergilerinden gelirlerini halklara teşvik olarak dağıtmayı planlıyor. Şimdi burada da yaklaşık bin dolarla iki bin dolar arası bir para dağıtımından söz konusu. Şimdi bu dağıtımlar da genellikle pandemi döneminde de olmuştu. Piyasaya fazla bir para sokulması, aynı şekilde özellikle riskli varlıklara bir para girişi oluyor. Bunun dışında bir haberimizde şimdi bildiğiniz gibi Amerika'da fon şirketleri var ve bu fon şirketleri insanların paralarını yönetiyor ve para kazandırmalarını sağlıyor. Şimdi burada bir haber var. Trump'ın gümrük vergisi artışına rağmen aktif fonlar pasif fonların gerisinde kalmaya devam ediyor. Şimdi bu aktif fonların, Amerika'daki tüm fonların ortalaması şu an yüz yirmi, yüzde yirmi iki civarında kazanımları. Ve şimdi baktığımız tarafta S and P, yani burada aktif fonlar pasif fonların gerisinde kalmaya devam ediyor kelimesini anlayacağımız şu. Pasif fonlar S and P beş yüz, Nasdaq, işte Nasdaq yüz gibi pasif fonlara pasif fonlar deniyor. Aktif fonlar ise işte bu özel şirketlerin yapmış oldukları fonlar. Ve şimdi yıllık bazda baktığımızda yüzde yirmi ikilik bir kazançları var. Ve bu da Nasdaq, S and P beş yüzün çok gerisinde kalmış durumda. Genellikle böyle olduğu zamanlarda artık yıl sonuna artıda daha yüksek kazanımla girmeleri gerekiyor ki çünkü yatırımcılarını memnun etmesi gerekiyor. Bu yüzden kaynaklı son çeyrekte bunların piyasaya daha fazla saldırılacağı düşünülüyor. Şimdi bu saldırma üzerinde en çok yükselmeyenlerden biri olan özellikle kripto varlıklar. Evet, Bitcoin yeni bir A T H yaptı. Yalnız altcoin'ler, Ethereum bunlar oldukça ucuz kalmış durumda. Şimdi bu yatırım fonlarındaki paralar gerçekten kriptoya girmesi söz konusu. Ve böyle bir şey olduğu zaman özellikle son çeyrekteki kripto paraların artışları geçtiğimiz döngülerde çok dikkat çekici bir şekilde bariz belli oluyor. Aynı yükselişi de bu çeyrek sonunda da bekleniyor. O yüzden bu çeyrek sonuna kadar gerçekten kripto varlıklarda özellikle bir hareket bekleniyor. Şimdi teknik olarak görünüme geçelim. Bitcoin kapanma ile birlikte yüzde on ikilik bir yükseliş yaşadı ve gerçekten çok parabolik bir şekilde gitti. Şimdi bu yükselişin de herhangi bir bize düşüş emaresi vermedi. En, yani düşüşte bir destek kaybı gerçekleşmedi küçük zaman dilimlerinde ve çok momentumlu bir şekilde gitti. Ancak geçtiğimiz gün en son yapmış olduğu A T H'ın tam dip bölgesini kaybetti. Yani şu yuvarlak için aldığım bölge kaybedildi. Ve kaybedildikten sonra tekrardan yukarı bir hareket gerçekleştirdi. Yani aslında bu bir retest olarak kaldı. Çünkü geldi tekrardan kırdı ve yeni bir dip yaptı. Şimdi bizim burada parabolik yükselmiş bir ürünle düzeltme döneminin geleceğini aslında bize bu gösteriyor. Özellikle söylediğim gibi Amerika tarafındaki kapanma uzun sürdüğü için artık panik satışları gelebilir. O yüzden bu bölgelerde özellikle dikkat etmekte fayda var. Şimdi destek bölgemizin kırıldığı için aşağıda yüz on dokuz ve yüz on yedi beş yüz aralığında bir desteğimiz söz konusu. Şimdi bu destek bölgesinde yaklaşık bir nokta sekiz milyar dolarlık bir likitasyon var. Yüksek kaldıraçlar var. Bu bölgelere geldikten sonra bu likitleri temizlemesiyle birlikte tekrardan yukarı hareketlenmesini beklerim. Ancak bizim için en majör destek bölgemiz yüz on dört bin sekiz yüzler. Ancak bu bölgedeki yüksek likitler bu bölgeye getirmeyebilir. Çünkü boğa piyasalarında bizim beklenen o ucuz bölgeler aslında pek verilmez. Verilmemesinden kaynaklı bu bölgede yeterli likiditeyi bulursa aynı şekilde tepki alıp yukarıya gideceğini bekliyorum. Ancak bu bölgeye gelmeyebilir. Tekrar buradan hareketlenip yukarıya da gidebilir. Ama burada bizim için ilk önemli bölgelerden biri yüz yirmi üç bin yedi yüz elli bölgeleri. Yani yüz yirmi üç bin yedi yüz elli seviyelerin üzerinde artık bir kapanış görmemiz lazım. Çünkü son dibimizi buradaki satış getirdi ve buradaki satışı göğüsleyip burada bir kapanış yaparsa artık şuradaki kapanışların bize bir silkeleme olarak düşünebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken alan yüz yirmi üç bin yedi yüz bölgesi veya destek bölgelerimiz olacaktır. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da geçtiğimiz gün Bitcoin ile birlikte düştü. Ancak Bitcoin'in yapmış olduğu ilk kapanışı burada yapmadı. Ve yapmamasından kaynaklı acaba dedik özellikle dominasyonda bir gerileme olacak mı?
Buradan tepki aldı, yukarıya gitti ama geçmesi gereken dört bin beş yüz yirmi seviyelerini geçemedi. Yani burada bir kapanış yapamadı. Yapamamış olması da aynı şekilde satışa sebep oldu ve buradaki destek bölgesini kaybetti. Şimdi destek bölgesini kaybettikten sonra artık dün sert satış yedi ve dört bin üç yüz seviyesindeki desteğimize kadar geriledi. Şimdi dört bin üç yüz seviyesinden buradan tepki alır, yukarıya gider, dört bin beş yüz yirmiyi kazanırsa evet artık düşüş bitti diye düşünebiliriz. Ancak bu bölge geçilemezse aşağı seviyelerdeki dört bin yüz seviyeleri gelmesi söz konusu. Bizim Ethereum'da majör destek seviyemiz ise üç bin yedi yüz ve üç bin beş yüz seviyeleri aralığı. Ancak ben üç bin yedi yüz seviyeleri gayet makul gözüküyor. Ancak yani bu seviyeler gelir mi bilmiyorum ama en azından dört bin yüz seviyesinin likiditesini almak isteyebilir. Çünkü Bitcoin'de hala desteğin üstündeyiz. Yani Bitcoin'le birlikte dominasyon da çıkarsa Ethereum ve altcoin'lerde güzel bir düşüş gelebilir. Ve bu düşüşleri de güzel destek noktalarından değerlendirip bir fırsata çevirebiliriz. Şu an aslında dönüş emaresini görmediğimiz için yeni bir long almak oldukça riskli. Size bahsettiğim gibi ben bu destek noktalarını bekleyeceğim. Destek noktaları gelirsem buralardan bir değerlendirme yapmayı planlıyorum. Ya da söylediğim gibi yukarıda yeni tepeler yaparlar. Yeni tepeler yaptıktan sonra retestlerine bakarım. Şimdi U S D T'de bildiğiniz gibi U S D T'miz günlükte bizim hala bullish. Yani dört altmış seviyesi kazanıldı. Kazanıldıktan sonra buradaki supply yani direnç bölgesine red yedim ve aşağıya geldi. Şimdi üç doksan altı bizim günlükteki dip bölgemiz. Üç doksan altı kaybedilmediği sürece bir iş olmayacak. O yüzden şu an U S D T yukarıya gitmeye daha elverişli. Şimdi buradaki yediği redle birlikte dört on dokuza kadar geldi. Yani buradaki tepeyi çıkartan lokasyonu kaybetmedi ve buradan tepki aldı ve yukarı doğru hareketleniyor. Şimdi dört otuz dokuz bizim ara direnç bölgemiz. Dün buradan red yedi. Ancak hala direncin etrafında takılmaya devam ediyor. Yani bu direnci biraz zayıflattığı düşünülebilir. Buraya kazanmasıyla birlikte dört elli yedilere kadar bir yükseliş gelebilir. dört elli yedi ile birlikte üç doksan altılara kadar bir geri çekilme gerçekleşebilir. Ancak dört yetmiş dörtler yeni bir dip çıkartamadı. O yüzden bu bölgeyi de süpürmek isteyebilir. Yani buranın kazanımıyla dört yetmiş dörtlere kadar da bir yükseliş gerçekleştirebilir. Ve bu bölgenin likiditesini aldıktan sonra artık günlükte swing low'unu kaybetmek için düşüşe geçebilir. Bitcoin dominasyon son zamanlarda artık Eylül'ün on üçünden itibaren bir yükselen trendine başladı. Ve altcoin'ler oldukça eziyorlar şu an. Şimdi bizim önemli seviyelerimizden biri altmış on, yüzde altmış nokta on iki ve elli dokuz yirmi aralığıydı. Artık aralığa girmiş durumda. Şimdi buranın nihai altmış nokta on üçe kadar bir yükseliş gelebileceğini düşünüyorum. Ancak bu altmış nokta on üçü kazanmaması gerekiyor. Yani bu bölgeyi kazanırsa ciddi altcoin'ler artık ezilmeye devam edip böyle altmış üçlere kadar bir yükseliş gelebilir. O yüzden bu bölgenin ben direnç olarak çalışıp buradan tekrardan aşağıya doğru gitmesini düşünüyorum. Şimdi bir altcoin'lerimizden bir tanesi Solana. Solana'nın artık E T F kararının sonuna gelmiş bulunuyoruz ve artık herkes onaylanacağını düşünüyor ki ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ama tabii ki bu Amerika kapalı olduğu için bu E T F kararının sonuçları da açıklanmıyor. O yüzden bu Amerika'nın açılmasıyla birlikte aynı şekilde burada da bir onaylar gelirse güzel yükselişler yaşayacaklar. Şimdi iki yüz on altı bölgesi bizim destek bölgemiz. Destek bölgesinden dün bir tepki aldı. Tepki aldıktan sonra yukarıya doğru hareketlendi. Ancak hareketiyle birlikte tepe çıkartamadı ve tekrardan aşağı gelip bu bölgenin likiditesini alıp tekrardan tepki aldı ve tekrardan çıkaramadı. Yani düşüş trendi aslında tam olarak böyle başlar. Yani yeni tepe çıkartamaz ve yeni tepe çıkaramadığı için artık yeni dipler çıkartmaya başlar. Şimdi bu noktada bizim Solana için bahsedeceğimiz ilk destek bölgesi iki yüz dört iki yüz beş bölgeleri. Şimdi iki yüz dört iki yüz beş bölgeleri bizim günlükte artık kazandıran bir bölge ve buranın dip lokasyonu iki yüz dört. O yüzden bu, yani bu desteğini ara destek bölgesi olan iki yüz on altıyı, çünkü birçok parite kaybetti. Solana da aynı şekilde kaybederse bu iki yüz dörtlere kadar geri çekilip bu bölgede likidite alımı yapıp belki tekrar şöyle biraz altına sarkıp üstüne geldikten sonra yukarı doğru artık hareketlenmesini bekliyorum. Özellikle B N B'nin güçlenmesi Solana'da ciddi bir kan kaybına sebep oldu. Çünkü Solana'nın en büyük gelir kaynağı olan meme coinlerin, işte Pump Fun'ın B N B'nin çıkardığı formeme çok üstünde kaldı ve Pump'ın oldukça gelirleri geri çekildi ve Pump'ın geri çekilmesi aslında Solana'nın geri çekilmesi sebep oluyor çünkü ciddi bir geliri var Pump'tan. Şimdi Sui, Sui de aynı şekilde destek bölgesine yaklaştı dünkü düşüşünde. Ancak buradaki önceden almış olduğu, yani şuradaki buradan almıştı tepkiyi, yukarı doğru hareketlendi. Kapanış yapamadı. Geldi aşağıda da bir kapanış yapamadı ve yukarı doğru hareketlendi. Şimdi geçmesi gereken üç altmış sekiz bölgesiydi. Bu bölge üzerinde bir kapanış yapamadığı için tekrardan satışa sebep oldu ve destek noktamız olan üç otuz bire kadar geriledi. Ancak benim buradaki aldığı tepkiyle yeni bir tepe çıkartabilirse burası destek olarak çalışacak. Ancak ben buradan bir tepki ile birlikte tepe çıkaracağını düşünmüyorum. Bu bölgelere kadar gelip trend teması gelebilir. Trend teması dışında üç on beş likiditesini alabilir. Ve buradan tekrardan trendin içine atıp yukarı doğru hareketlenmesini bekliyorum. Suyu da oldukça güzel bir yükseliş yaşadı ancak şu an range yatayında hareket etmeye devam ediyor. Bizim için önemli seviyelerden bir tanesi üç on beş bölgeleri ve trend teması. Buralar gelirse belki altına biraz daha sarkıp işte üç sıfır sekizlerin bir likiditesini alması söz konusu olabilir. Yani bu bölgeye geldiği zaman biraz izlemek lazım. İzledikten sonra harekete geçmek daha mantıklı olacaktır Sui ile. Etherfi, Etherfi geçtiğimiz günlerde çok sağlam durdu özellikle markete nazaran. Yani Bitcoin ve altcoin'lerin geri çekilmesinden Etherfi oldukça güçlü oldu ve düşüşlerden iyi tepkiler aldı. Ve önemli bir seviye olan, yani bizim direnç seviyemiz olan bir yetmiş bir bölgesini kazandı.
Şimdi bu kazanım ile birlikte şu an bir geri çekilme var marketin genel itibariyle birlikte. İlk destek bölgemiz bir elli beş seviyeleri. Yani bu bir elli beş seviyelerinden aynı şekilde bir tepki alması söz konusu. Yani ancak dediğim gibi birçok parite destek bölgelerini kaybediyor. Aynı destek bölgesi bir elli beşte kaybedilirse bir otuz sekiz bir otuz dokuzlara kadar bir geri çekilme görebiliriz Etherfi'de. Yani burası da önemli bir bölge çünkü buradan aldığı tepkiyle yeni bir tepe çıkarttı ve ciddi bir direnci hacimli bir şekilde kazandı. O yüzden bir otuz sekizlere bir tekrar geri çekilme gerçekleşirse buradan yukarı doğru hareketlenmesini beklerim. Z K, Z K da bildiğiniz gibi bir başka Ethereum betalarından bir tanesi. Şimdi Z K bizim destek bölgemiz olan sıfır kırk yedi ve sıfır kırk dört aralığından tepki aldı. Yani daha önceki almış olduğu tepkiyle birlikte burada iç yapısında kazanım gerçekleştirdi. Ancak yukarıdaki kapanışını yapamadı ve likit alım olarak bıraktı. Şimdi bu likit alımından itibaren yani burada yeni bir tepe çıkaramamış olması aşağıya doğru hareketlenmesine sebep oldu ve bu bölgede aldığı likiteyi de temizledi ve yukarı doğru tekrar hareketlendi. Şimdi sıfır elli bir bölgesini kazandı iç yapısında ve burayı kazandıktan sonra herhangi bir test gerçekleştirmedi. Bu bölgeye gelip bu bölgeden aynı şekilde bir tepki alabilir. Ancak aldığı tepki sonrası işte küçük zaman dilimlerinde incelemek lazım. Bu bölgeden yeni bir tepe çıkaramazsa aşağıya gelip tekrardan bu bölgenin likiditesini alıp belki sıfır kırk dörtlere kadar bir düşüş gerçekleştirip yukarı doğru hareketlenmesini beklerim. Z K'yı da aynı şekilde takip edilebilir. Şimdi F E D Amerika'da bildiğiniz gibi Nvidia olsun, A M D olsun ciddi yapay zekalarda bir hareket söz konusu ve tüm nerede baksanız tüm Nasdaq yapay zekalar kaldırıyor diyebiliriz. Ancak bu kriptoya herhangi bir yansıma gerçekleştirmedi. Şimdi bizim destek bölgemiz sıfır elli dört elli seviyeleriydi. Yani bu bölge altında kapanış gelmiyordu ancak dün çok sert bir şekilde kaybetti ve şu an düşüşe devam ediyor. sıfır kırk seviyeleri F E D için bir destek bölgesi. sıfır kırk bölgesinden bir destek alıp ve tekrardan bu sıfır elli beşlere atar ve şurada yeni bir tepe yaparsam hareketine devam edip belki yapay zeka hype'ı gelirse markete özellikle güzel yükseleceklerden bir tanesi. Çünkü oldukça yani, e, ucuz kalmaya başladı artık. Yani geçen sene üç buçuk dolarlardan şimdi sıfır kırklara geldi. Yani ciddi bir düşüş yaşadı. Buradan hareketlenip belki tekrardan yukarı doğru hareketlenmesi gelebilir. Dogecoin, Dogecoin'de E T F başvurusu olanlardan bir tanesi. Şimdi bizim önemli seviyelerimizden bir tanesi sıfır yirmi yedi ve sıfır yirmi altı beş yüz bölgesiydi. Şimdi bu bölge üzerinde bir kapanış gerçekleştiremedim ve satış yemeye başladı. Şimdi destek bölgemiz iki yüz otuz sekiz ve iki yüz yirmi altı bölgeleri. Şimdi bu bölgelerden bir tepki alıp tekrardan yukarı hareketlenebilir. Çünkü markete nazaran sağlam duran bir coinlerden bir tanesi. Çünkü bildiğiniz gibi E T F narratifi olduğu için her an gelebilir ve her an gelmesi de bu yukarı doğru hareketlenecektir sert bir şekilde.
O yüzden iki yüz, iki yüz otuz sekiz ve iki yüz yirmi yedi seviyeleri destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Ancak marketin geri çekilmesi devam eder ve bu destek bölgesi kaybedilirse aşağı bölgedeki yüz seksen dokuz likiditesine kadar uzanabilir. Ancak yani bu bölgeler ben dediğim gibi ucuz bölgeler pek verilmiyor. O yüzden burada aynı şekilde verilmeyebilir. Tekrardan şu yükseliş başlattığı yani destek bölgesine bir geri çekilme gelebilir iki yüz yirmi birlere. En azından bu bölgenin likiditesini almak isteyebilir. Çünkü burada yeni tepe çıkartamadı. Yani bu iki yüz yirmi birlere kadar bir geri çekilme yaşayıp buradan tepki alıp yukarı doğru hareketlenebilir. Bonk da bizim bir diğer artık sağlam marketin e, demirbaş coinlerinden biri olmak yolunda devam ediyor. Şimdi güzel bir yükseliş yaşamıştı. iki üç ay önce bildiğiniz gibi e, yani pump'ı bile geride bırakan işte Les Bonk burada güzel bir yükseliş yaşadı ve buranın geri çekilmesini yaşıyor şu an ve başladığı noktaya kadar geriledi. Şimdi destek bölgesinden daha önce bir tepki aldı. Yani bu bölgeden bir tepki aldı ancak yukarıda gene bir tepe çıkartamadı. Yani iç yani iç yapısında bir kazanım mevcut ancak büyük resimde bir tepe gelmedi. O yüzden iç yapısındaki kırılımlardan kaynaklı bu bölgenin likiditesini aldıktan sonra ben yukarı doğru hareketlenebileceğini düşünüyorum. Nihai burada da bizim destek bölgemiz yüz seksen üç ve yüz yetmiş dört aralığı olacak. Yani bu bölgelerden alacağı tepkiyle birlikte yukarı doğru hareketlenmesini beklerim Bonk'ta da. Bir diğer altcoin'imiz Pengu. Pengu da çok yakın takip ettiğimiz bir altcoin'lerden bir tanesi. Şimdi bizim burada artık sürekli yeni dipler geldi. Yani yeni dipleri çıkarta çıkarta düştü. Ancak bizim asıl beklediğimiz iki yüz kırk yedi ve iki yüz on üç bölgesine gelmedi. Şimdi bu bölgeye gelmesi ciddi alıcıların olduğu görünüyor. Çünkü buradan güzel bir yükseliş yaşadı. Bu bölgelere gelirse yani en azından kutunun belki orta range'inden E Q bölgesinden bir tepki alıp yukarı doğru hareketlenmesini bekliyorum ki ben burayı yani iki üç aydır bu noktayı bekliyorum, öyle diyebilirim. Ancak bizim daha öncesinde bir destek bölgemiz var. Bu da iki yüz seksen iki ve iki yüz altmış beş bölgesi. iki yüz seksen iki ve iki yüz altmış beş bölgesi geldiği zaman yani bu bölgede böyle ufak zaman dilimlerine bakacağız. Belki alt bölgenin likiditesini alıp ve yukarı doğru hareketlenebilir. Yani bizim için artık düşüşün gelmeyeceğini düşünmek için bu bölge altında bir kapanış gelmemesi lazım. Yani artık yeni bir dip yapmaması lazım. Evet, yukarıda yeni bir tepe henüz şurayı geçemedi. Yeni bir tepesi gelmedi. Ancak iç yapısında yani küçük zaman dilimlerinde kırılımlar mevcut olduğu için buradan dönmesi için muhtemel görünüyor. Bir diğerimiz Pump. Pump'ta yani B N B'nin az önce bahsettiğim gibi B N B'nin özellikle güzel bir hacim çekmesi Pump'ın gelirlerini oldukça düşürdü. Pump'ta bildiğiniz gibi gelirlerin yapmasıyla birlikte buyback'ler yapıyor ve coin'ini destekliyorlar. Şimdi bu noktada bizim aslında yani yükselişin düzeltmesi olarak bir sebeplerden bir tanesi.
Şimdi bizim için önemli destek seviyesi sıfır elli ve sıfır kırk altı bölgesiydi. Ve sıfır elli bölgesinden bir destek aldım. Ancak burada yeni bir tepe çıkartamadı. Şimdi yeni bir tepe çıkaramadığı için bu bölgenin de temizlenmesini beklerim. O yüzden aşağıya kadar gelip belki bu sefer sıfır kırk altılardan dönüp gidebilir. Ya da bir diğer ihtimal ise bu sıfır kırk altıların da likiditesini temizleyip sıfır kırklara kadar düşüp buradan bir tepki almasını beklerim. Ancak benim için nihai artık, e, lokal dip diyebileceğim bölge otuz altı bölgesi. otuz altı bölgesine gelirse buradan bir alım yapmayı ben de planlıyorum. Çünkü bu bölgedeki alıcı gerçekten yeni bir A T H'a kadar fiyatı sürdü. O yüzden burada oldukça kuvvetli alıcıların olduğunu düşünüyorum ve buradan tepki alacaktır. Dostlar, haftalık analiz videomuzun sonuna geldik. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Mutlaka yorumları bizzat ben cevaplıyorum. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.